Olarak, Kayseri Alperen Ocakları olarak bugüne kadar milliyetçi, maneviyatçı duruşumuzdan bir milim bile sapmadan milli refleksleri sağlam, üreten, eleştiren, yargılayan, alternatifini ortaya koyan bir gençlik tasavvur ettik. Bunun eğitimi için her şeyimizle mücadeleye devam ediyoruz. Gerçekten de milletimizin milli refleksleri sağlam bir gençliğe ihtiyacı var. Bugün şehit haberleri neticesinde insanlarımızın bir alışkanlık, normal bir olaymış gibi karşılaması, işte en son vuku bulan 24 şehidimizin olduğu olaydan sonra insanlar sokaklara döküldüler, bağırdılar, çağırdılar, kendilerince tepkilerini ortaya koydular ama o olaydan daha evvel günde 2, 3, 1 şehit veriyor. Ve biz bu haberleri normal falancanın falanca gece kulübünden çıkarken yakalandığı kişiyle aynı değerlendiriyorduk. Bir duyarsızlaşma başladı. Milli olan her konuya karşı ülkemize bir duyarsızlaşma başladı. Ama Alperen gençlik milliyetçi, maneviyatçı duruşuyla bu eksikliği gidermeye taliptir. Alperen gençler bu ülkede milli refleksleri sağlam, milli konularda her zaman duyarlı ve üretken olmuşlardır ve bundan sonra da çıtayı her zaman yükselterek devam edecekler. Biz de Alperen Kayseri Alperen Ocakları olarak bütün eğitim ve kültürel faaliyetlerimizi bu bilinç etrafında toparlıyoruz ya da buna göre planlıyoruz. İşte bugün geçen yılı biz Türk tarihini tanıma yılı olarak belirlemiş ve ona binaen bir yıl süren bir eğitim programı düzenledik. Bu programa bağlı olarak şehirde konferanslar düzenledik ve bu programın finalinde Osmanlı başkentleri ve Çanakkale gezisiyle tamamladık. Ve orada da Çanakkale gezimiz ya da Osmanlı başkentleri gezimiz esnasında da yine bizim gençlerimizde o milli hassasiyetlerin uyandığını gördük. Örneğin Çanakkale'de ki işte Gelibolu şarabı diye popüler olan, işte oradaki bizim dünyaya Çanakkale geçilmez olarak damgamızı vurduğumuz yerde insanlar Avrupalılara şarap üretiyorlar. Yani bir nevi biz burayı geçtik mesajı veriyorlar. Bizim gençlerimiz gene orada bu tepkiyi gösteriyorlar. Teşekkür ederiz.
Başkanım, şu an ülkede genç nesiller milliyetçilik şuuru yeterli mi? Yani gençler milliyetçi mi sizce? Sizce bu şuur yerleşmiş mi gençlerde sizce?
Ülkemizde gençler içerisinde milliyetçilik şuuru gelişmediği gibi her gün daha da kötüye gidiyor.
Burada hep dem vurulur. Kapitalist sistemin bir sonucu olarak milli ve manevi değerler bir kenara atılmak zorundadır. Neden? Biz verdiğimiz eğitimde her şeyden evvel işte ne olmak istiyorsun? Doktor olmak istiyorum. Ne olmak istiyorsun? Öğretmen, mühendis olmak istiyorum. Neden? Diye sorduğun zaman çok para kazanmak dendiği anda milliyetçilik zaten ortada kalkıyor. Bize büyüklerimiz bir mesleği seçerken önce Allah'a, sonra vatana, sonra ailene, sonra kendine en faydalı olacağın mesleği seç demişler. İşte bu bir tedrisat, bu bir eğitimdir. Bu eğitimi biz geniş, genç kitlelere veremezsek milliyetçilik bitecektir. Yani milliyetçiliğin bitmesi nedir? Hep şöyle bir algı vardır toplumumuzda. Milliyetçilik, mesela biz Türk milletinin birer ferdiyiz. Türk ırkının üstün olduğu, diğer ırkların küçümsendiği şovenist bir milliyetçilik, ırkçı bir milliyetçilikten bahsedilmiyor. Burada ben daha iyisini nasıl yapabilirim ya da ben milletim için bir şeyler yapmak istiyorum. Bunu milletim için, insanlar için, toplum için yapıyorum diyebilen bir nesile ihtiyacımız var. Ve bu ne yazık ki gün geçtikçe de bu özelliklerimizi kaybediyoruz. Kaybetmemiz büyük bir karamsarlığa bizi itmeyecek elbette. Biz bunu güzele doğruya götürebilmek için Alperen Ocakları olarak elimizden geleni inşallah yapacağız.
Önümüzdeki cumartesi dahil söyleyeceğime. Önümüzdeki cumartesi 7.30'da, yani yatsı namazı saati kabul ettik. Yatsı namazını hep beraber kılacağız. 3 evde toplanacak. Üniversitelere açık. Üniversitelere. Bu arada üniversiteden kim var ocak evinde olmayıp da burada? Veya Süleyman'da yok. Onlara söyleyin. Sen buradasın İbrahim. İsim listesi. Ocak evleri dışındaki isimler ama ocak evindekiler zaten zorunlu. Her hafta bir evde toplanacağız. Anladın mı? Her hafta bir evde toplanacak. Yatsı namazını beraber kılacağız. Üniversite dışından da arkadaşlar gelecek. Yani üniversitede ev dışındaki arkadaşlar. Önümüzdeki cumartesi bir araya geleceğiz. İlk bir araya gelmemiz. Önümüzdeki cumartesi saat 7.30'da merkez evde olacak. O biraz tanışma, sohbet havasında geçecek. Ama şimdiden okuyacağınız kitabı söylüyorum ayın 29'una. Bu cumartesi değil, diğer cumartesi bitmiş olarak gelecek kitabı söylüyorum. Anlatabildim mi? 29'una. Diğer cumartesi ayın 29'u oluyor. Çöle İnen Nur, Necip Fazıl Kısakürek. Söylüyorum şimdi. Her evin abisine söylüyorum. Her yatsı namazından sonra,
Ben oraya bana söyleme.
her yatsı namazından sonra benim, bizimki benim, ben kendime de söylüyorum. Her yatsı namazından sonra bu akşam dahil olmak üzere Bir surenin aşağıdan başlayarak Nas'tan doğru telaffuzu, tamam mı? Nas. Küçük sureleri. Namaz sureleri var ya, <coughs> Elhamtara'ya kadar. Hatta Asr'a kadar diyelim. Tamam mı? Nas'tan Asr arası. Herkes bugün Nas'la başlamak üzere doğru telaffuzunu peltek S mi, peltek Z mi, normal S mi, H mı, K mı, normal H mi anlatabildim mi? Bu transkribine uyarak herkes ezberleyecek. Her yatsı namazından sonra bir sure çalışması. Sadece bir sure. Yatsı namazı bitecek. Namaz kıldınız ya, hemen bir çember oluşturulacak. Ben diyeceğim ki Hacı Ahmet nasıl oku bakalım, nasıl okuyorsun. Okuyacak. Teker teker herkes okuyacak. Yanlışını görecek. Kur'an-ı Kerim'i açacağız önümüze. Veya transkribini gösteren bir cüzü. Yanlışları oradan düzelteceğiz. Şimdi bunlar divan edebiyatı diyebildiğiniz edebiyatın şairleri değil mi? Şimdi biri Fadıl örneği, biri Mevlüt örneği, biri divan örneği, tamam mı? Biri Mesnevi örneği, biri tarih örneği, biri kaside örneği. Anlatabildim mi eserleri? Bunların hepsi farklı. Dönem dönem ayırdık, kronolojiyi ayırdık. Yani size her şeyi anlatabilmek. Mevlüt, herkes Mevlüt yazıyor. Yani Mevlüt, çok Mevlüt yazan var. Ama biz Süleyman Çelebi Mevlüt'ü yazmıştık. İlk Mevlüt'ü, Mevlüt örneğini tanıtacağız size. Yani her gün Mevlüt'e gidiyorsunuz değil mi? Herkes Mevlüt'e gidiyor. Onun Süleyman Çelebi'ye ait olduğunu kim biliyor mesela? Süleyman Çelebi'yi kim tanıyor? Ben dahi tanımıyorum. O yüzden anlatacağız bunlar işte. Mevlüt'ü tanıtacağız burada. Anlatmak istediğimiz o. Ona göre belirlendik.
Sürekli bana odaklanıyor arkadaş.
Şimdi şuradaki en yukarıdaki eserler zaten. Bunlar ilk Türk eserlerimiz bizim ya, yazılı yani. Değil mi? Onlar çok önemli eserlerimiz. Ondan sonra buraya gelelim. Şunlar biraz daha yakın tarih.
Güzel. Bilgilendirme konusunda çok güzel oldu. Şu kanıya vardım ki herkes bu konulara ilgili.
Aynen. Verenler değil. Hatta elini cebine at.
Herkes bir şeyler öğrenmek istiyor.
Çok adam cebine.
Yeni oluşan Edebiyat Komisyonu'yla da bu işi yürüteceğimizi düşünüyorum.
Ya hem kültürü açıdan hem de bilgi vermek açısından bizim anlatabileceğimiz konular bakımından da bayağı yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü bizim komisyonumuz Edebiyat Komisyonu. Biz duruşumuzu bu şekilde göstermek istedik ki bize zaten burada sadece Türk Edebiyatı da yok. Gördüğünüz gibi Kazak, Kırgız, Özbek, Türkmen, Azerbaycan hem Türk kültürünü tanıma açısından hem Türk Edebiyatını tanıma açısından yararlı olacağını düşünüyorum.
Elini cebine at ama. Sok elini cebine sok. Sen iyi oldun mu? Sok şunun eline cebine. Çekinme.
Sadece edebiyat konularına yönelik bir şeyler yapmadık tabii ki. Evlerde de eğitimlerimiz var. Dini olsun, yine kitap tartışmaları, kitap okumalar.
Girdiğinizde anlarsınız zaten. Çok farklı
Yani her şeyi kullanmak, her elimizdeki tüm verileri kullanmak istiyoruz.
Belli. Lüks içinde güzel adamlar. Her şeyi yaptık.
İnşallah verimli bir şekilde bunlar gerçekleştirirsek gayet başarılı olacağımıza inanıyorum.
Her şeyi cebimizden koyalım. Evlerimizde gördünüz.
Çünkü eğitime muhtaç olarak büyüyoruz, aç olarak büyüyoruz. Bunun farkında değiliz. Özellikle üniversiteye gelmeden önce okuduğumuz kitap sayısı 3'ü 5'i geçmemekte.
Okuduğumuz kitaplarla ve eğitim programı sayesinde kendimizi geliştireceğimizi düşünüyorum. Eğitimler biraz sıkıcı olabilir. Hani daha önce alışmadığımız için, televizyon dizisi olmadığı için, Kurtlar Vadisi olmadığı için sıkıcı olabilir. Ama hiçbir başarılı yoldan sıkılmadan geçemeyiz.
Ocaklarımızda eğitim birimimizin anlatacağı konular Türk Edebiyat Tarihi, kısaca bunu diyebiliriz. Belli başlı şahsiyetler işlenecek, anlatılacak, bize öğretilecek. Yani yarın bir gün bize sorulduğunda bunları öğrenmiş bir şekilde bir gençlik yetiştireceğiz burada. Ev içi faaliyetlerimize geldiğimizde evlerimizde her cumartesi eğitim programı düzenleyecek, kitap okumalara devam edeceğiz ve de manevi yönden, dini açıdan büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum bu programın.
İşte zina yasak demiş. İbn Batuta bir Arap seyyah. Arkadaşlar seyahatnameleri okuyunuz. Seyahatnamelerde güzel bilgiler var. Sizi sizden başka olmayan birinin gözüyle değerlendirir. Seyahatnameleri İbn Batuta diyor ki, Türkler diyor, yobaz diyor, pisti diyor. Ama diyor, Türkler de diyor zina diyor, yani çıplak da dolaşırlardı diyor İslamiyet öncesi. Zina diyor çok yasaktı ve cezası çok kötüydü diyor. Zina eden bir kişi diyor iki ağaç arasına gerilir diyor. Kurutulur diyor, sonra ortadan ikiye şey yaparak ayrılır. Yani zinanın o zaman da bizde yasak olduğu, zinanın, hırsızlığın o zaman da bizde bir müeyyideye tabi olduğunu görüyoruz.
Övme,
Psikoloji nedir? Psikoloji bir bilimdir. Bilim bozuk olur mu da? Değil mi? Yani halet-i ruhiyen bozuk falan işte. Canım sıkkın. Psikolojim bozuk biraz sak. Yani benim amacım kelime bazında bizim altyapımızın biraz şey olması. Orada ne diyor abi çeviride?
Övme ve övülme. 2 ile 4. ayetlere kadar alıyor. Zaten Besmele de 1. ayet olarak geçiyor.
Hı hı.
Hamd alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim, ödül ve ceza gününün sahibi olan Allah'ındır.
Hamd, övme ve övülme diyor.
Övme ve övme de anlamı var. Düşüncelerimiz, bizim kitaplarımız, bizim yargılarımız, okuduğumuz şeyler bağırmamalı arkadaşlar. Buradan şuraya geleceğim. Alperen gençlik slogan gençliği olmamalı. En azından Alperen gençliğinin davası slogan davası, slogan milliyetçiliği olmamalı. Biz içten içe vermeliyiz fikrimizi.
Ey Türk genci, bir yanın alp, diğer yanın eren olsun. Sen sen ol da kalp kırma kalp, sevgi, sevgi mumun çıran olsun.
Olur isen bir Alperen, tam Müslüman, Türkler gören.
Olur isen bir Alperen, tam Müslüman, Türkler gören.
Hayatına şekil veren, dinin ile tören olsun.
Hayatına şekil veren, dinin ile tören olsun.
Para, mal, mülk, makam, yetki etmemeli sana etki.
Para, mal, mülk, makam, yetki etmemeli sana etki.
İmanını sağlam tut ki küfür batsın, viran olsun.
İmanını sağlam tut ki küfür batsın, viran olsun.
Zorun, zulmün hiçbir türü döndürmesin seni geri. Hak bildiğin, hak bildiğin yolda yürü. İsterse kar, boran olsun. Delikanlım cehle inat, sen gel seni bilgi donat. İlim, irfan, kültür, sanat sana dost ve yaran olsun. Sev barışı, sev dirliği, aşk bil vatanperverliği.
Kayseri Alperen Ocakları olarak düzenlemiş olduğumuz Osmanlı başkentleri ve Çanakkale gezimizin ikinci gününde Türk'ün kahramanlığını, imanını ve mücadelesini dünyaya gösterdiği en güzel örneklerden olan Çanakkale Savaşları'nın yaşandığı ve binlerce şehit verdiğimiz bu kutsal topraklara gelmiş olmanın huzur ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Hayalinde, hayalinde Türk birliği.
Ülke olarak içinden geçtiğimiz bu çok zor günlerde Alperen gençliğin Mücadele azminin kaynağının Türk tarihi ve kahramanlığı olduğunu gençlerin yüzünden bir kez daha görüyor ve bu gençlerin bu ülkenin milli birlik ve beraberliği, bu ülkenin gelişmesi ve tekrar nizam-ı alemi gerçekleştirmesi için gerekli olacak bütün çalışmaları yapacağı, bütün mücadeleyi göstereceği, bütün fedakarlıkları yapacağına en ufak şüphemiz yoktur. Alperen Gençlik bu ülkenin en önemli teminatıdır. Ve Alperen Gençlik Çanakkale ruhunu bir kez daha yaşayarak okulunda, işinde, sokakta, evinde, her yerde Türk milletini yüceltmek ve nizam-ı alemi gerçekleştirmek için sonuna kadar mücadele edecektir. Saygılarımızla.
Çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde sıra sıra söğütler. Çanakkale içinde sıra sıra söğütler. Binbaşılar oturmuş asker öğütler. Of gençliğim eyvah. Binbaşılar oturmuş asker öğütler. Of gençliğim eyvah.